Herkese merhaba izleyici oyuncular ve sporcular, ben Sil. Şimdi geldik yine bir oyuna. Tamamen bu troll bir pick olmakla beraber yanlışlıkla aldığım bir item, hatta hemen gidip bir itemi dönüştüreyim de. Ya zaman kaybı da normalde. Base atmak daha mantıklı. Hiç önemli değil. Yapacağımız trollük şu derece söyleyeyim. Tamamıyla tank bir yone videosudur. İlk vuruşa girdim, aslında ilk vuruş girmemem gerekiyordu ama unuttum rün değiştirmeyi, siz orayı dert etmeyin. <clears throat> Neyse. Şimdi çok güzel bir troll video ile beraberiz. Tekrardan sunucuyu aktifleştirdik. Muhtemelen Kasım tatilinde sunucuyu geliştireceğim ama o zamana kadar birazcık pasif kalabilir o sunucu. Yani biraz normal, sıradan, gelişmesi gereken bir sunucu gibi ama sonra eski haline geri döndürebileceğimi düşünüyorum. Tamam, güzel, yavaş yavaş kasıyoruz. Onun haricinde diyeceğim pek de bir şey yok ya. Sezon bitecek 2 güne. Şu an bir gün var diyor da sonra saatler çıkıyor falan. Yani bunu hala anlayamadıysanız ben söylemiş olayım. Sezon yarın bitecek. Daha doğrusu cuma bitecek gece 3'te. Şimdi ben item build'ını hiç düşünmedim. Hatta karşıda Ahri var. Ben Ninja tabi çıkıyordum ama şuna çevireyim ben itemimi. Şöyle de birazcık hasar çıkartalım. Hiç de fena olmaz. Ama Olaf gelirse bize sıkıntı çıkartır. Aha. O hasar ne kanka? O hasar ne? O hasar ne? O ne? İlk kan falan hani? Hop. Za. <laughs> Word. Word. Word artı word. Kesinlikle değen bir video oldu. Harika. Daha doğrusu başlangıç diyelim ama. Artı 600 gold'umuz cepte. Şimdi. İlk item ölümün dansı almayacağım. Hayır. Sadece biraz hasar vursun diye aldım çaktırmayın yanlışlıkla. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. İlk item gün ateşi. Aa, ama bir saniye. Biz tank yapmıyor muyduk? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hani biz tank yapıyorduk, öyle bir muhabbet söylemiştim ben sanki. Yeterince hasar yemedi değil mi o? Evet. Gidip base atacak şimdi.
Neyse, diyeceğim bir şey yok ya. Takılacağız, takılacağız. Hop. Tamam, Fortune tarafında okey olabilir. Jungle'da mı orada? Aynen. Aa. Bakmıyordum, tamam, my bad orası, okey. O kadar yorgunum ki anlatamam. Bugün eve saat 8 diyorum, 6 gibi geldim. 6, 6.30 gibi. Yani şu an yeni dinlenecek vaktim oldu ve dün video atmadığım için bugün video atmak için oyuna girdim. Dün oyuna bir kere girdim. O da ne var ne yok ne yapılmış diye. Hepsi bu. Yani okul çok yoğunlaştığı için artık sadece hafta sonları bile girebilirim. Öyle bir ihtimal söz konusu. Tamam. Hı hı. Vay. Hani ultim falan var. Onu bir kere stunlasam ben de ultiyle kafasına atlasam falan. Güzel oynadı. Hı hı. Şuradan yük biriktirelim. Hı. Hop. Ama yaptığı ayıptır ya. Yani o kadar uğraşmışım kesmeye, en son Vi'nin kesmesi. Vi hariç hangi şampiyon olursa olsun bana kafiydi bu arada. Aa, base'i bozmasam base atıyordum ya. <clears throat> Enti diyoruz. Enti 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 enti. Oy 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 oy. Aslında Swain var videoları da gelmesi lazım ha. Çeksek iyi olur o videolarda. Hatta sezon bitmeden onları da deneyeyim, ne olacak. Gel. Yani seni kesemeyeceğimi düşünüyorsan falan çok yanıldığını öncelikle söyleyeyim. Seni şöyle biraz umursamayayım hatta. Aha. Çelik yürek bitti. Peki. Seni umursamamak için çok güzel bir sebebim var kanka. O da çelik yürek adlı arkadaş bitti. Şimdi çalıştırabilir miyim çelik yüreği bilmiyorum ama deneyerek göreceğiz. Çiviliyle direkt adamlara vuracağım. Sonra gideceğim başka şeyler alacağım. Aha. Aha. Hop.
Hop. Aa, hiç stack kasamadım mı? Ondan. Tamam, birinden kastım. Birinden daha kasabilirim. Bilir durumda olmam lazım. Aha, Kayle orada. Hop. Hep aşağı doğru vuruyor abi niyeyse. Neyse. İki kişiden stack kastık. Olaf'tan kasamadık ama hiç de sıkıntı değil. Olaf'tan da kasmayı verelim yani. Bir şey olmaz. Aa. Niye ben sürekli aşağı doğru vurup duruyorum bunun skill'lerine? Bu arada çok güzel dönüşmek üzereyiz. Tamam, şundan can aldığımıza göre, şuradan da şunu aldığımıza göre, sonra şuradan şuraları toplayacağımıza göre Word. Hop. Ne demek ona vuramam? Hop. İki tane daha stack kastığıma göre ölebilirim. Bunu aldığıma göre de şunu da alabilirim. Güzel. Devasa tüketimi kasıyoruz. 141 stack. Gayet güzel. <clears throat> Tamamıyla stack odaklı oynayacağız. Bakalım kaç stack olacak işin ucunda. Sonunda. Tamam. Alabilir kanka. Sonuçta ben ona E ult yaptım mı hem stack kasacağım hem keseceğim yani. O kadar bariz ki. Kaçmazsa eğer. Ve aa! Nasıl? Hem stack kasamadım hem ultiyi kaçırdım. Dünyaların hatası. Bundan daha büyük bir hata gözü eşi görülmedi. Eşi benzeri yok. Hatadan daha büyük bir hata. Aman ya. Aha Ahri. Sen bana beleş stack mi vereceksin kanka? Tamam. Hop. Hı hı. Nice. Word. Ölebilirim. Aa, kesemiyor. O kadar güçlü, o kadar tankım ki kesemiyor. Aa. Neyse doğalım, dönüşelim bari. <laughs> Şimdi. Yeter artık, sezon bitsin ya. Ya da sezon bitmesin abi, güncelleme gelsin. Ben Kha'Zix'in kostümünü oynamak istiyorum. Ama ilk çekeceğim video Kha'Zix videosu değil maalesef. Heimerdinger, o da eğer kostüm kristal parçası gelirse şöyle dönüşelim de. Güzel. Bir tipimiz, şeklimiz, şemalimiz değişti.
Hop. Bum. Selamlar. Tam 300 T'ye kadar geldik. Hemen şöyle vuralım vurabildiğimize. Kaçtılar ya. Olsun olsun ente. Hop. O kadar güçlüyüm ki. Tank Yone kesinlikle troll değil ya. Troll gibi gözüküyor ama troll değil. Bir de ilk vuruşta da gold kasıyorsunuz bir yandan. Baktığınız zaman aşırı troll gibi ama hiç troll değil. O kadar ilginç bir durum ki anlatamam. Gel. Tamam. Peki. Onu atmasa kesemezdi ama. Aynen 400 vurmuş. Şimdi ben bunu da bitirdiğime göre şunu bitirelim. Amacımız tanklık üzerinden hasar vermek. Yani hem tank kasacağız hem hasar vereceğiz. Bundan sonra mesela haşmetli çıkacağım. Hatta şimdi haşmetli çıkacağım. Cana göre hasar vurmak da önemli. Zaten devasa tüketimimiz var. 334 stack. İyi mi değil. Daha kasılır mı? Tabii ki. Dakika daha 10. Ne bekliyoruz? Dakika 10. Aha. Orada ben iki tane stack gördüm misal. Hop. Hop senden de stack. Aa, attım saydım onu, çok ayıp. Çok ayıp Rito. Tamam gel senden kasalım. Yeter artık he. Aa sen gel. Gel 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 gel. Hatta birazcık ölmesene ya. Birazcık öl dedik de kaç demedik. Abi bak, yapmanı istediğim şey şu. Çok basit bak. Gel sen bana öl ama işin sonucunda bana da stack ver ya da ölmene de gerek yok. Stack versen yeter. Şu an 423 stack devasa tüketimle. Yani bu build normalde uzun süre denenerek oynanır. Yone mainler falan oynar ama yani hasardan düşebilir eğer kasmazsa falan belki. Pek de bir olay yok yoksa gayet de oynanabilecek bir build. Hop. Hop hepsini tuttuk. Hadi. Hadi. Oo, adamlar sizi fena yiyor. Katur kutur hocam. Katur kutur yendiniz be. Katur kutur. Katır katır. Kutur katır. Çıtır çıtır. Çatır çuturu.
Katur kutur. Tamam. Şimdi red'i alalım, iyice güçlenelim, böyle vuralım. 7-7-2 gidiyoruz. Hiç, hiç, hiç sıkıntı değil. Keyfinize bakın, keyif. Bu arada harbi hasar çıkarmıyor ya. <laughs> Yani belki şampiyonlara biraz vuruyor gibi gözükebiliyor ama şurada gördüğünüz zaman ne kadar az ve hiçi görebiliyorsunuz yani. Çok çok az vuruyor. Tamamıyla tank ve troll bir şey oldu. Orman dönmesinden besbelli. Hop. Ama işin sonucunda da bu hasar ne? Aa. Hop, senden de stack gel. Al sana 600. Hop. Devasa tüketimin hiç şakası yok var ya. Bu. Yani şampiyonlar aşırı sağlam vuruyor var ya, aşırı. Hadi kanka stack. Tamam, 65 oldu. Tamam. Güzel güzel stack kasıyoruz. Çok temiz kasıyoruz hem de. Şimdi benim amacım şu Ahri'den stack kasıp ya ölmek ya kaçmak. Ölmek. 716 stack kafidir. Gayet temiz. Şunu da bitirelim. Yani gördüğünüz üzere tam tank gitmiyorum aslında. Yani ezber bir build gidiyorum. Gittiğim ezber build'da da tamamen hasar verme üzerine kurulu. Yani zaten gün ateşi hasar veriyor. Haşmetli cana bağlı olarak saldırı gücü kazandırıyor. Çelik yürek devasa tüketimde fiziksel hasar veriyor. Onun dışında diken yelek büyü hasarı veriyor. Son item olarak da belki kızgın ateş tacı alabilirim. O da hasar verdiğinden kaynaklı. Yoksa onu almaya gerek yok yani. Son item, hatta son item koruyucu alın. Alırız. 40 saldırı gücü. Bari oradan biraz saldırı gücü toplarız. Bu arada yani kritik 0 vuruyor olabilir. Ama İşin özeti güzel hasar. Hop. Aa, bunların çekiyor isteklerini yenilenmedim. Yenilenmiş. Bak önce seni keseceğim. Tamam mı? Sonra seni keseceğim. Sonra diğerlerini keseceğim. Aa. Aa, sana 800 stack. Bum. 3'te 3. Aha. Aha. Yoksa quadra kill mi geliyor? Kanka quadra salsana ya hadi. Sen ona penta alacağım bak hadi. Yok. Onu şuradan sıkıştırırız belki. Hop. Tüh be. Oyun bitti değil mi? Kesinlikle. <laughs> %100 trollü olmakla beraber çok zevkli bir oyundu. Umarım eğlendirebilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Denememi istediğiniz troll, böyle saçma sapan alakasız build'lar varsa yorumlara yazabilirsiniz ama şunu söylemeden geçmeyin. Uy, mükemmel mükemmel. Şunu da söylemeden geçmeyin. Hangi rün, hangi build bunu söyleyin. Yani Yuumi Jungle. Tamam, nasıl Yuumi Jungle olsun kanka ya da Jungle Soraka. Rün, build söylemeden yazmayın. Yoksa oynamam. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.